Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile Gameloop'ta klavye sorunu yaşayan çok kişi gördüm. Twitter falan filan, bunların hepsini çözeceğiz. Ama bugünkü konumuz klavye ile alakalı. Klavyede hata yaşayan arkadaşlarımız varsa bugün bunu çözeceğiz arkadaşlar. Hata falan yaşamayacaksınız. Ve yeni gelen dört nokta iki güncellemesi var ya. Bu güncelleme için sizlere ayarlar vereceğim. Bakın, bu iyiliğimi unutmayın. Bu iyiliğimi unutmayın. İsterseniz fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Geldik.
Şimdi P U B G Mobile Gameloop Cup şeysi. İşte anladınız. Buradan ayarlarımı göstereyim isterseniz arkadaşlar. Benim şahsi özel ayarlarım. Kendi bilgisayarıma göre. Buralar kapalı. Motor ayarları otomatikte kullanıyorum. Bunun üçü açık arkadaşlar. Ee, bunları kullanmıyorum. Bunlar otomatikte, şu en düşükte çünkü yedi yüz yirmi p kullanıyorum. Bu iki yüz kırkta, bu Asus'ta, bu yedi yüz yirmi otomatik otomatik. Bunlar gerisi yok. Tamam. Bu şekilde olduğu için şimdi hemen tuş atmalarıma gelelim isterseniz. Tuş atmalarım zaten iki parmak bu şekil. Tamam mı? İki parmak bu şekilde olduğu için şöyle göstereyim. Şuna bastığımda bütün tuşlar geliyor. Şimdi sizde bu normal yedi yüz yirmi p olabilir, Smart yedi yüz yirmi p olabilir veya yüz seksen p olabilir. Burada yapmanız lan burada yapmanız gerekenleri söylüyorum. Ben yedi yüz yirmi kullandığım için yedi yüz yirmi p'yi kullanıyorum. Yani grafik açısından. Siz Smart yüz seksen ve iki K'yı kullanıyorsanız bunlar kullanılıyor olacak sizde. Sizde mesela Smart bin seksen p kullanılıyorsa buna tıklayın. Bunlarla zaten arada hiçbir fark yok. Bu şekilde olacaktır. Olmadı. Mesela bunların hiçbiri yok. Bu ekrandaki mavi sor-, şeyler var. Bunların hiçbiri yok. Ne yapıyorsunuz? Gameloop'u baştan kuruyorsunuz. Silip baştan kuruyorsunuz. Çünkü bunları yapmak gerçekten çok zaman alır. Hala bu şekilde yapmayı, kendi yapmak isteyenler varsa da bu şekilde benden bakabilirler. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Buna bastığınızda oyunda tuşlarınız gözüküyor. Bunu F bir ile de yapıyor. Bunlar önemli bir şey değil. Bak, koşmak için shift tuşuna basılı tut. Bu bende açık. Ama ben shift'e basmıyorum. Sahneye bağlı otomatik, e, değişme. Gerek yok baba, anlamadım ama parlaklık falan filan. Bunlar boş bir şeyler. Bunları yaptıktan sonra buradaki Sipes Log ne demek? Şimdi oyunda Sipes Log diye bir şey yok. Ben bunu ne için kullanıyorum? Ben bunu, e, ne için kullanıyorum? Hemen şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Özel araçlar. Sipes Log'u ben bunun için kullanıyorum. Bakın. Yeni gelen kelebekle uçmak için Sipes Log bu, buraya geliyor. Burayı kullanıyorum. Burayı da normalde altta kullanmam, kullanmam gerekiyor ama altta da dö-, şunu döndürdüğüm için kullanamıyorum. Ama bunun aynısından nasıl yapılır? Bakın. Buna basılı tuttuğunuzda ekranı döndürüp bilme izninize sahipsiniz. Ama bunun aynısından yapamıyorsunuz. Neden? Neden ben de bilmiyorum.
Ee, şimdi ben buraya imleç olarak kullanıyorum. C T R L'ye basıyorum hemen falan. Bu kadar. Burada yapılacak işler. Bu kadardı yani. Başka yapılacak çok bir şey yok arkadaşlar. Diyorsanız dediğim gibi daha detaylı bir şekilde anlatabilirim. Grafiklerimi de verdim. İsterseniz hassasiyetimi de vereyim. Belki isteyen olur arkadaşlar hassasiyetimizi. Tamamdır. Oyunun sesi yok fark edenler. Hassasiyetim bu şekilde arkadaşlar. Jiroskop <laughs> yok zaten yani. Olmasın bir zahmet. Bu şekilde hassasiyetim bozuldu. Üçmüş. Tamamdır. Bu şekilde hassasiyetim. Almak isteyenler için kodu da paylaşayım isterseniz. Bu şekilde kodu da paylaştım arkadaşlar. Almak isteyenler için şimdiden hayırlı olsun diyelim. Videomuz bu kadar da aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Seviyorum sizi. Güllerim, çiçeklerim, ballarım. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.